Ticaret gündeminde tekrar bir aradayız. Değerli bir konuğum var. Benim için yeri çok büyüktür kendisinin. AKAMİB Başkanı Bülent Aymen'le beraberiz. Bugün hem ihracat konuşacağız hem de lojistik konuşacağız. Bülent Bey merhaba diyerek başlayalım. Merhaba Bülent Bey.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, geçtiğimiz hafta ekonomi reform paketinde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıkladı. Aslında yurt dışındaki lojistik merkezlerinin daha da çoklaşacağı yönünde çalışmalar olduğunu söyledi. Öncelikle ilk sorumla başlayayım. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir takım ihracatçılar ve ekonomistler bu duruma biraz da geç kalındığını vurguladı.
Şimdi geç kalınmış bir şey değil, bir, bir reform da değil esasında. Bu tim olarak ve Ticaret Bakanlığı, daha önce de Ekonomi Bakanlığı'ydı, Bakanlığı'ydı. Çalışmaya başlanmıştı ve yurt dışı lojistik merkezleri, daha doğrusu Türk Ticaret Merkezleri projesi adı altında İran'da, daha sonra Dubai'de, New York'ta ve Chicago'da açılan merkezler vardı. Ama çok doğru kurgulanmadı onlar. Daha sonra da destekler çekildi ve başarılı bir proje olmadı. Ama şimdi Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bu şeyle paket içindeki proje gayet başarılı. İnşallah devlet desteği devam eder ve başarılı bir şekilde devam eder. Çünkü bu gerekli zaten, yapılması lazım. Biz timdeyken de bir beş senelik bir çalışmaydı bu. Bunu zaten bakanlığa ve Cumhurbaşkanımıza da o zamanlar iletmiştik, Başbakandı. Bu, bunun yapılmasıyla ilgili. Çünkü biz Amerika yeniden keşfetmiyoruz. Çin'in yaptığı, uzun süre önce yaptığı bir projeydi bu. Çin'in Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da bu tip merkezleri var ve küçük orta boy işletmeler ağırlıklı olarak ürünlerini toplu olarak buraya gönderiyorlar. Burada standları var, büroları var, ofisleri var ve buradan pazarlamasını yapıyorlar. Yani sipariş alıp tekrar bu sipariş için gelmesini beklemiyorlar. Müşteri de orada direkt olarak ürünü görüp ürünü oradan alıyor. Ümit ediyorum ki bu şeyde, konsepte bir lojistik merkezi projesi olur. Doğru kurgulanır, yapılır. Bizim ihracatımızı ve ticaretimizi önemli ölçüde yukarı çekecek olan bir proje. Zaten artık ürün alırken yaşanan deneyimle ürünün kendisi kadar önem kazanmış durumda. Burada ürünün teslimat maliyetinden paketlenmesine, teslimat süresine, iade sürecine kadar birçok etken müşteri memnuniyetini belirliyor. Ürünün teslim sürecinin ürün kadar değerli olması, tercihlerin belirlenmesi, günümüz ticaretinde iyi bir ürününüz olması ve markalaşmanızın olmasının dışında da e, bu ihracat için bunlar yetmiyor. Bir de ürünün lojistik e, avantajını da lojistik alanda kusursuz ve sorunsuz işlemesi lazım. E, bu lojistik merkezler sayesinde de yurt dışında bu ürün e, daha düşük maliyetlerle e, ve zamanında oraya iletilir ve e, doğru bir şekilde pazarlanır. Doğru bir proje bu, doğru destekler.
Düşük maliyet denince tabii kur öne çıkıyor. Kur hareketliliği bu düşük maliyeti nasıl sağlıyor o zaman?
Ya şimdi hep konuşuyoruz bunu tabii. İhracatçı bu e, düzensiz, istikrarsız e, kur e, politik veya kurların düzensiz yükselmesi, inmesinden çok rahatsız. E, çok yanlış bir algı var. Artan e, kurların, yükselen kurların ihracatçının lehine olduğu konusunda ama ihracatçı siparişi aldığında e, bir kurla e, hesap yapıyor. Çünkü ya ham maddesini, ara mamulünü e, yurt dışından alıyor veya yurt içindeki maliyetlerini buna göre hesaplıyor ve fiyat veriyor. Kurun aşağı veya yukarı gitmesi e, ihracatçı için aleyhine oluyor. Çünkü sattığında eğer kur aşağı gittiyse zarar ediyor. Kur yukarı gittiyse de bunu da sevmiyor. Çünkü zaten o zaman bir sonraki siparişlerde e, girdi maliyetlerinde e, artan bir e, maliyet unsuru oluyor kur artışı. O yüzden e, bu kurların her zaman reel olması ve e, istikrarlı olması lazım.
İdeal bir e, seviye var mıdır?
E, yani şu anda olduğu seviye e, bence ideal bir seviye. yedi kırk ile yedi altmış arası e, doların e, ve e, euronun da sekiz seksen ile dokuz arası e, bence ideal seviye. Şu anda reel seviye o.
Yurt dışındaki lojistik merkezlerin öneminden bahsettiniz ama yurt içindeki öneminden de isterseniz biraz bahsedelim. Son zamanlarda şimdi fiyat artışını konuşmak, konuşurken konuyu oraya bağlamak istiyorum. Lojistikteki fiyat artışlarından dolayı şikayetler var. Bunu haberlerde de görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maalesef sadece biz yaşamıyoruz bunu, bütün dünya yaşıyor. Bu pandemi sürecinde e, ilk bildirilen e, özür veya mazeret daha doğrusu, de genelde bunlar deniz yoluyla taşınan yüklerde oluyor, konteynerle taşınan yüklerde oluyor ve hala yaşıyoruz bunu. Son altı aydan beri e, konteyner bulmakta sıkıntı çekiyoruz. E, ve e, mali fiyatlar anormal seviyelere geldi. E, ve o parayı da o fiyatları da ödemek isteyen ihracatçı veya ithalatçı konteyner bulamıyor. E, malını gönderemiyor. Özellikle uzak destinasyonlara. E, bu büyük bir sıkıntı. İhracatı önemli ölçüde olumsuz etkiliyor. E, ben bunu, e, bu tabii pandemi sürecinde belirtilen mazeret işte konteynerlerin özellikle Çin'de dünya ticaretinin önemli ölçüde e, gerçekleştiği Çin'de ve Amerika'da bloke olduğu, şoför bulunamadığı için iç nakliye süreçlerinde bloke olduğu konusuydu. Ama geçtiğimiz sene dünya ticaretinde bir düşüş oldu. Ama konteyner sayısında bir azalma olmadı.
ve bu piyasadaki konteynerlerin şu andaki ticarete yetebilecek seviyede olduğunu ve e, gemilerin de gemi sefer sayılarının buna yetebilecek seviyede olduğunu düşünüyorum. Ama bu şeylerin fiyatlarının yükselmesi şu anda dünya konteyner piyasası yöneten beş tane şirket var. Onların spekülatif hareketi olduğuna inanıyorum. E, ve ben bunu her yerde de ifade ediyorum. Maalesef e, bizi de çok çok kötü etkiliyor şu anda. Lojistik maliyetlerimiz çok yükseldi ihracatta, e, deniz yoluyla gönderdiğimiz e, yüklemelerde ve e, terminlerimizi kaçırıyoruz. E, o yüzden büyük bir sıkıntı yaşıyoruz şu anda.
Konteyner sıkıntısı varsa, fiyatlarda artış söz konusuysa Türkiye ihracatla büyüme modeline ne zaman geçer ya da başladı mı?
Zaten bütün açıklanan reform paketlerinde, kalkınma planlarında e, ihracat büyümenin merkezinde ve e, büyümeyi minimum yüzde iki seviyesinde, e, yüzde ikilik bir e, bazda e, etkilemeyen, yüzde iki ve üzerinde ihracatın eğer katkısı yoksa büyüme çok sağlıklı değil. Bakın geçtiğimiz sene e, Türkiye'nin büyümesi de ihracatın katkısı çok fazla olmadı. Genelde tüketim harcamalarıyla veya işte bu dağıtılan kredilerle oldu ve çok sağlıksız büyüme oldu. Çünkü hem artan bir enflasyon hem e, sağlıksız bir ekonomiye sahip olduk. E, onun için ihracat büyümenin merkezinde. Zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı açıkladığı bu reform paketinde de e, yine ihracat e, büyümenin merkezinde e, ve e, bu reform paketini destekleyen en önemli unsur ihracat.
E, Exim Bank'ın yapılandırılması ile ilgili de bir açıklaması oldu Sayın Cumhurbaşkanı. Sizin bu konuyla ilgili bir bilginiz var mı? Nasıl bir yapılandırmadan bahsediliyor?
Ben çok detaylı bilgiye sahip değilim ama Exim Bank biliyorsunuz ihracatçının her zaman yanında oluyor. İhracatçının bankası zaten. E, oradaki özellikle e, benim bildiğim kadarıyla orta ve yüksek teknolojili üretimde ve yatırımlarda Exim Bank'ın katkısının çok daha yüksek olacağı ve yüksek teknolojide kümelenme ile ilgili e, finansal desteklerin Exim Bank tarafından sağlanacağı yönünde bir e, detay açık, detay bildirildi bana. E, bu doğru bir uygulama, doğru bir e, paket. E, ve Exim Bank'ın e, yapılandırması özellikle dış ticaret e, rakamlarının artışı için, dış ticaretin daha sağlıklı büyüyebilmesi için çok önemli. E, dediğim gibi yani Exim Bank her zaman bizim yanımızda oldu. Her zaman Exim Bank'la beraber ihracat büyürken Exim Bank'ın katkılarıyla.
KOBİ'lere verilecek olan destek hakkındaki görüşleriniz nedir? Yurt dışına çıkışlarda KOBİ'lere eğer ihracat potansiyeli yüksekse yeni pakette, açıklanan pakette KOBİ'lere destek verileceği ve önlerinin açılacağı söyleniliyor. Nasıl bir şekilde o zaman o KOBİ'lerin önü açılacak? Daha önceden de bu tür çalışmaları hep sizinle yapmış olduğumuz yayınlarda da konuşuyorduk. KOBİ'lerin önemini hep sürekli vurguluyordunuz. Buna yeni bir şey eklenir mi yoksa mevcut durumu artık harekete mi geçirmek söz konusudur?
Şimdi yani bu zaten eğer siz KOBİ'leri yukarılara itmezseniz ve e, üretim yapıp da ihracat yapamayan firmaları ihracat yapmaya başlatamazsanız e, Türkiye'nin ihracatı çok sağlıklı büyüyemez. Çünkü zaten e, Türkiye'de çok büyük ihracat yapan e, ilk yüz firma e, Türkiye'nin toplam ihracatı yüzde on beş yüzde yirmisini yapıyor.
Hı hı.
Ve e, onlar sürekli bu ihracatı yapıyorlar. İhracat artışını hızlı bir şekilde yukarılara çekmeniz için alttaki firmaları da yukarı itmeniz lazım. Ve bunların ihracata yönelmesi, ihracatını arttırması lazım. Şimdi her açıklanan pakette, daha önce de e, Hazine Bakanı, daha önceki Hazine Bakanı'nın açıkladığı, sık sık açıkladığı paketlerde e, genelde KOBİ'lerin ihracatı, KOBİ'lerin üretimine, KOBİ'lerin yatırımının arttırılması yönelik destekler açıklandı.
Evet.
Ama bunlar e, büyük ölçüde başarılı olamadı. E, biz e, burada, e, bizim de bu S T K'ların da yani TOBB'un, TİM'in de e, çok büyük görev düşüyor bu S T K'lara ve e, bunların e, bu KOBİ'leri ihracatı arttırabilmeleri için çalışmalar yapılıyor. Biz mesela mobilya sektöründe URGE projeleri başlattık. E, bizim bölgede. Üç tane URGE projesini aynı anda başlattık. İnanın daha önceki URGE projelerin dönüşleri ve bu URGE projesinde tahminen bir buçuk sene oldu başlatalı. Adana, Hatay ve Kayseri'de e, çok büyük dönüşlerini görüyoruz. Ama burada bizim yaptığımız bilinçlendirme ve tespit çalışması. Ondan sonra onları e, tekrar fuarlara götürüyorduk. E, şimdi yapılmıyor artık veya işte şimdi sanal fuarlara katılımı sağlıyoruz firmaları ve önemli ölçüde ihracat yapmaya başladı firmalar. E, bu desteklerin verilmesi e, sadece ihracat yönelik değil, üretime yönelik olması lazım. Bakın e, o açıklanan pakette e, üretimle ilgili beşinci ve altıncı bölge üretimlerinde destek paketi ve belli sektörler ve istihdam kullanan sektörlerle sınırlandırılmış. E, bunun bir kere ivedilikle e, bu paketin genişletilmesi lazım. Sadece beşinci altıncı bölge değil, diğer bölgelere de özellikle KOBİ niteliğindeki firmaların yatırımları için bu desteklerin verilmesi lazım. Yatırım desteklerinin. Çünkü e, sadece beş ve altıncı bölgeyi sınırlandırırsanız veya yoğun istihdam kullanan sektörlerle sınırlandırırsanız orta ve yüksek teknoloji destekleyemezsiniz bunların üretimini. Bir de e, sadece beşinci ve altıncı bölge firmaları iterseniz zaten beşinci ve altıncı bölgede e, sürekli destek vardı. Ama yatırımlar istenen ölçüde artmadı. Diğer bölge şu anda bizim en fazla ihtiyacımız olan Türkiye olarak yatırım. Hem yurt dışından hem de yurt içinden yatırım çekmek. Ee, Bunun için diğer bölgelere de yatırım desteklerinin aynı şekilde verilmesi lazım. Türkiye yatırımla büyüyecek, ihracat yatırımla büyüyecek.
Peki yatırım derken bu yatırımlar, bu bahsettiğiniz destekler maliyetli mi?
Tabii ki maliyetli.
Ondan mı gecikiyor acaba?
Nasıl?
Ondan mı gecikiyor bu yatırımların maliyeti yüksek olduğu için acaba şu an, şimdi biraz önce dediniz ki ihracat ve yatırımla büyü-, büyümeli Türkiye dediniz ama aynı zamanda da e, geciken süreçten de bahsettiniz. O zaman maliyeti ne kadar yüksek ki acaba bu maliyetlere mi, bu yapılacak olan yatırımlara, e, yatırımların maliyetlerine mi bir destek gelecek?
Şimdi bakın biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de e, siz de görüyorsunuz. Yani son on senede yaşadığımız krizler hem biz içimizde iç, yani iç, iç krizler hem de e, global krizlerden, global krizlerden Türkiye'nin etkilenmesini hep beraber yaşıyoruz. Ve e, bugün akşam yatıp sabah kalktığımızda bir krizle işte doların e, tepelere çıktığı, dolar ve kurların tepelere çıktığı, e, faizlerin yüzde sekizle faiz, yüzde sekiz faizle kredi kullanan firmaların faizlerin bir anda yüzde on beş, yüzde on sekiz, yüzde yirmilere yükseldiği bir ülkede yaşıyoruz. E, böyle bir ekonomi içinde e, yatırım yapmanız ve yatırım ortamının e, sağlıklı bir şekilde e, yatırım yapacak firmalara sunulması çok zor. O yüzden e, bir Almanya'da veya Amerika'da veya Fransa'da veya İtalya, İtalya'da yaşıyor olsanız e, çok farklı konuşursunuz yatırımla ilgili. Ama e, Türkiye'de bizden çok daha kötü ülkeler var tabii ama e, Türkiye'de yaşadığınız zaman ben kırk sene Türkiye'de ticaret yapıyorum, yatırım yapıyorum, ihracat yapıyorum. E, birçok kriz gördüm. Türkiye'de yaşadığınız zaman bunun bir takım maliyetleri var. Yaşama ve iş yapma maliyetiniz var. E, bunları düşünmeniz, yani yatırım yapacak firmalar bunu düşünüyorlar. Yani ben bugün yatırım yapacağım. Benim yatırım maliyetim bir milyon dolar. bir milyon doları finansmanını e, bankalardan ayarlayacağım. İşte bunu yüzde on öz kaynakla koyacağım. Finansman maliyetim yüzde on. E, kredi kullanıyorum ama altı ay sonra e, benim kredi faizim yüzde on beşe, yüzde on sekize çıkıyor. O zaman benim yatırımım rentable olması mümkün değil. O yüzden e, Türkiye'ye yatırım yapmak zor ama devlet destekleri burada çok önemli. Bakın bu özellikle proje finansman kredileriyle ilgili e, daha önce verilen devlet destekleriyle birçok yatırım oldu. Özellikle KOBİ niteliğindeki firmalar hem tevzi yatırım yaptılar hem de yeni yatırım, sıfırdan yatırım yaptılar. Onun için e, bu tip yatırım, eğer bu tip e, krediler devam ederse, özellikle yatırıma yönelik, e, Türkiye'de e, çok büyük yatırım olacağına inanıyorum ben. Çünkü biz e, biraz önce olumsuz şeyler söyledim ama Türkiye'de yaşayan insanlar, ticaret yapan insanlar e, bu krizlere karşı çok büyük e, donanım sağladılar. Yani e, bu kriz ortamında dahi bakın ihracat yüzde dokuz arttı. Bu kriz ortamında dahi insanlar hala gülebiliyor, hala iş yapabiliyor. E, o yüzden bizim donanımımız da arttı krizlere karşı. E, hala burada Türkiye'de en kötü ortamda bir yatırım yapacak firmalar var. E, yatırımını büyütecek olan firmalar var, ticaret yapacak firmalar var. Onun için hiçbir zaman Türkiye'de yaşayan insan, e, Türkiye'de yaşayan, iş yapan insan olumsuz düşünme gibi, e, en azından uzun süre olumsuz düşünme gibi bir lüksü yok. Hepimiz yaşamak için, işletmelerimizi ayakta tutmak için e, işimize devam etmemiz lazım, yatırımımıza devam etmemiz lazım.
istihdam kullanmaya devam etmemiz lazım.
E, son zamanlarda Asya pazarı çok tekrar e, zaten daha önceki projelerden de sürekli Asya pazarından bahsediliyordu. Ancak bu son dönemde daha da fazla Asya pazarlarına açılma yönünde yapılan çalışmalar konuşulmaya başladı. Sizin görüşünüz nedir?
Şimdi bizim şeye baktığınızda bizim yurt dışına yaptığımız ticaret hem ithalat, ithalata hem de ihracatımıza baktığımızda ihracatımızda Avrupa'ya yaptığımız ihracat yüzde elli beşler civarında. Yani elli iki ile elli beş arası gidip geliyor. Ee, en önemli pazarımız işte Avrupa pazarı. Yani senelerdir de böyle devam ediyor. Ee, ama ya bu Avrupa pazarında, Avrupa pazarının sırtımızı dayayıp e, işimizi devam ettirmemiz mümkün değil. Çünkü oradaki en ufak dalgalanma, bakın siyasi dalgalanmalardan bahsetmiyorum. Siyasi dalgalanmalar gelişmiş ülkelerde ekonomik kırılganlık yaratmaz. Ee, ama e, işte pandemi dediğimiz zaman hemen geçen sene iki bin on iki bin yirmi yılında ihracatımız önemli ölçüde düşüş oldu. Ee, Avrupa yaptığımız ihracat. Ee, veya başka yaşanan bir takım krizlerde, ekonomik krizlerde e, ihracatta gerileme oluyor. Ama en büyük olay şu, biz e, şimdi Avrupa yaptığımız ihracatta son iki ayda e, mesela benim birliğim işte şey Ocak Şubat aylarında yaptığı, İtalya yaptığı ihracatta e, şeyde e, miktar bazında yüzde bir nokta sekiz artış var ama değer bazında yüzde yirmilik artış var. Yani e, şeyde değere baktığınızda eğer biraz markalaşma, biraz teknoloji kullanmaya başlarsanız hemen fiyatları yukarı çekebiliyorsunuz.
Hı hı.
Şeye öbür türlü baktığınızda bizim lojistik avantajımız oldu ve yoğun ihracat yaptığımız Irak'a baktığınızda ki Irak genelde ilk üç ülke içinde e, yoğun, çok ihracat, en fazla ihracat yaptığımız hem bölgesel hem de Türkiye e, olarak oraya baktığınızda e, yüzde sekizlik bir artış var şeyde miktarda ama değerde yüzde iki nokta üçlük düşüş var. E, oradaki dalgalanmalar çok fazla. Şimdi burada biz e, işte beş sene önce tahmin ediyorum hedef pazarları belirlerken bakanlıkla beraber Asya bizim için hedef pazar olması lazım dedik. Çünkü Asya ülkeleri özellikle Çin otuz milyar dolar civarında ithalat yaptığımız ama o dönemlerde bir buçuk milyar dolarlık bir ihracatımız olan ülkeydi. Nasıl arttırabiliriz bunu diye düşünün, düşündük ve birçok planlar yapıldı. Bakanlık nezdinde birçok planlar, programlar yapıldı ve oralarda fuar yapıldı, ticaret heyetleri yapıldı, gittik geldik. Ee, orada bir takım şeyde Asya ülkelerinde onların tüketim alışkanlıklarını e, çok kısa süre içinde değiştirmeniz mümkün değil. İhracatınız da öyle. Çok kısa süre içinde arttırmanız mümkün değil. Ama Asya ülkeleri e, dünyanın en büyük pazarı. Bakın şimdi e, işte geçen sene e, belirli şey yaptı, şekillendi. R C E P diye bir şey yaptılar. Bir, e, bir e, birlik kurdular. E, ve bu birlik içinde on beş tane ülke, Asian ülkeleri, Brunei, Kamboçya, Endonezya var, Malezya var, Filipinler var, Çin var, Avustralya var, Japonya var, Güney Kore, Yeni Zelanda. on beş ülke e, birleşti ve bir e, Avrupa Birliği gibi bir birlik kurdu. Ve bu birlik içinde de aralarında serbest ticaret anlaşması yaptılar. Gümrükleri kaldırdılar. Ve burada da en büyük e, şey e, ekonomi bu birliğin içinde Çin, Güney Kore ve Japonya. Tabii Çin, Güney Kore, Japonya bu şeyin içinde, bu on beş ülke içinde domine edecek pazarları. Şimdi bizim de bu şeye baktığımızda Malezya'da serbest ticaret anlaşmamız var. Japonya ile yaptık, Güney Kore ile yaptık. E bizim ticaretimizi etkileyecek tabii. Çünkü Çin birçok bizim ihraç ettiğimiz üründe e, rakip durumda ve bizim Çin'le rekabet etmemiz mümkün değil o ürün gruplarında. Yani Çin bu e, ucuz fiyat politikası orada rahatlıkla o pazarları ele geçirir ve şey de yok, gümrük vergisi de yok. Ee, bizim için dezavantaj olmakla birlikte yine de Asya pazarlarında, yani bu R C E P içinde eğer biz de bunun bir tarafında yer alabilirsek, e, yani şeyin nezdinde, Cumhurbaşkanı nezdinde, e, hükümet nezdinde e, bu görüşmeler yaptı, bir tarafında yer alırsak bizim için çok büyük fırsat olur. Bizim işte son beş yılda, altı yılda Asya pazarları, hedef pazarlarımız arasında ihracatımızı arttırıyoruz ama çok büyük oranlarda arttırmıyoruz. Ama bu birliğin içinde en azından biz birlikte serbest ticaret anlaşması yapabilirsek veya işte gümrük birliği anlaşması yapabilirsek bizim de e, ihracatımız önemli ölçüde artış olur burada.
Son sorumu soracağım Bülent Bey. Ee, şimdi gümrük derken aslında bu anlattıklarınızın üzerine tahmin edersiniz ki çok sorum var ama sadece yirmi dakika dedim, söz verdim ve sözümü tutacağım. Ee, son soru olarak şimdi gümrük denildiği zaman akla tabii birçok konu geliyor fakat yani fiyat artışlarından tutun konteynerlerden hepsini açıkladınız. Ancak bir de şu soru var. Uzun süredir sizinle de konuşuyorduk, hatta ticaret savaşlarından beri, başladığı süreçten beri konuşuyorduk. Ben Türkiye nezdinde konuşmak istiyorum. E, gümrükte sorunlar olduğu yönünde e, açıklamalar var. Bunlar, e, bunlar neden var? Gerçekten bilmediğim için soruyorum. Ya da bu, bu açıklamalar doğru mu?
Ya gümrükle ilgili e, sorunlar ara ara oluyor. E, ama e, yani son yıllarda gümrükte önemli ölçüde e, reformlar oldu.
Hı hı.
E, bu ondan dolayı yani eski yaşanılan sorunlar artık çok sık yaşanmıyor. E, ve e, biz ihracat veya ithalat yaparken eskiden yani deveye hendek atlatmaktan daha fazla iş yapıyorduk. Malımızı çekmek veya malımızı göndermek için. Şimdi artık bu kadar çok çok büyük sorunlar yaşanmıyor. Ama dönemsel olarak bir takım problemler yaşanıyor. Mesela e, şeyle karayolu taşımacılığında işte Kapıkule'den geçerken oradaki gümrük personelinin mesai saatlerinden dolayı veya azlığından dolayı orada e, kuyruklar oluşuyor. E, Yani bu, bu sorunlar çok kısa süre içinde çözülebilecek sorunlar süre alıyor ve bu da e, oradaki ticareti etkiliyor, o bölgede ticareti etkiliyor. Ama çok majör e, bir şey yaşamıyoruz. E, yani mesela ben kendi şirketlerim için de söylüyorum. E, çok majör problem yaşamıyorum. Ama dönemsel problemler oluyor. İşte onu bölge müdürlüklerine veya e, bakanlığa ilettiğimizde bir şekilde çözülüyor. E, eskiye göre çok çok iyi. Gümrük çok iyi.
Size çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Hayırlı olsun.